Evet sevgili seyirciler, Nahl suresi 19. bölümle devam ediyoruz. 84. ayeti. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 84. ayet. Bir gün gelecek, her ümmetten bir tanık çıkaracağız ve artık inkar etmiş olanların ne mazereti ileri sürmelerine izin verilecek, ne de onlardan Allah'ın hoşnutluğunu kazanma yönünde çaba göstermeleri istenecektir. O zalimler azabı gördükleri vakit artık cezaları hafifletilmez. Kendilerine mühlet de tanınmaz. Şirke sapanlar, Allah'a ortak koştukları şeyleri gördüklerinde, ey Rabbimiz, işte bunlar seni bırakıp da kendilerine taptığımız putlarımızdır diye itirafta bulunurlar. Fakat o varlıklar siz gerçekten yalancısınız diyerek onlara gerekli cevabı verirler. Onlar da artık ister istemez Allah'a teslim olurlar. Tanrı diye uydurdukları ise onları yüzüstü bırakmış olur. Hem kendileri inkar eden hem de insanların Allah yolundan gitmesini engelleyenler yok mu? İşte bozgunculuk yapmış olmalarından ötürü onlara azap üstüne azap vereceğiz. 89. ayet. Yine o gün her ümmetin içinden kendileri hakkında birer tanık çağıracağız. Seni de bu kimseler hakkında tanık yapacağız. Bu kitabı sana her konuda açıklama getiren bir rehber, bir hidayet ve rahmet kaynağı, Allah'a gönülden bağlananlar için bir müjde olarak indirdik. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri 84. ayet. Müfessirlere göre her ümmetten çıkarılacak tanıktan maksat tarihin çeşitli dönemlerinde gönderilmiş bulunan peygamberlerdir. Her peygamber kendi ümmeti için kimlerin iman ettiği, kimlerin inkar ettiği hususunda şahitlik edecektir. Ahirette yükümlülük söz konusu olmadığı için artık insanların ne yapacakları değil, dünyada iken ne yaptıklarına bakılacaktır. Bu sebeple ayette insanlardan Allah'ın hoşnutluğunu kazanma yönünde çaba göstermelerinin istenmeyeceği ifade buyurulmuştur. 86. ayet. Müşriklerin tanrısal nitelikler yükleyip taptıkları varlıklar, Allah'ın iradesi uyarınca konuşma yeteneği kazanıp kendilerine tapanlara siz gerçekten yalancısınız diyerek aslında kendilerinden böyle bir şey istenmediği halde putperestliği onların uydurduğuna bir bakıma şahitlik edeceklerdir.
Yunus suresinin 28. ayetinde <clears throat> yine ahiretteki bu sahnenin tasviri sırasında müşriklerin Allah'a ortak koştukları varlıklara isnat edilen "siz bize ibadet etmiyordunuz" ifadesi dikkate alınarak konumuz olan ayetteki "siz gerçekten yalancısınız" sözünü "siz aslında bize değil kendi heva ve hevesinize tapıyordunuz" anlamında yorumlamak da mümkündür. 87. ayet. Müşrikler putlarının kendilerini Allah'a yaklaştıracağına inanıyor. Onlara bu sebeple taptıklarını söylüyorlardı. Zümer 3. ayet. Anlaşıldığına göre ahirette kendilerine şefaat etmelerini beklerken putları onları yüzüstü bırakacak. Umuduklarını bulamamanın yıkımını yaşayacaklardır. 88. ayet. Allah'ın hiç kimseye hiçbir şekilde zulmetmeyeceği, günahkarlara da hak ettiklerinden fazla ceza vermeyeceği muhakkaktır. Ancak kendileri inkar ettikleri gibi başka insanların hidayete ulaşmalarını da engelleyenler, bu tutumlarıyla insanların dini ve manevi hayatları için bir fesat, bir bozgunculuk unsuru haline gelenlerin suçları artık bireysel olmanın ötesine taştığı için cezaları da insanların manevi hayatlarına verdikleri zarar ve tahribatın derecesine göre artacak, katlanacaktır. Bu adaletin gereğidir. Nitekim bu hususa Ankebut suresinde de işaret buyurulmuştur. Hazreti Peygamber de iyilik yolunda öncülük edenlerin, o yolda gidenlerin sevabınca ödüllendirileceğini, kötülük çığırı açanların da bu yüzden kötülüğe bulaşanların günahları kadar günah yükleneceğini bildirmiştir. 89. ayet. Seni de bu kimseler hakkında tanık yapacağız ifadesindeki kimselerden maksat, Hazreti Peygamber'in mensubu bulunduğu toplumda onun evrensel bir peygamber olarak davetinin muhatabı konumunda bulunan, kendisinden sonra gelip geçen bütün insanlardır. Bu davetin ana kaynağı olan Kur'an-ı Kerim, insanlığın muhtaç olduğu ve ilahi bir aydınlatma olmadan ulaşamayacağı helal, haram, sevap, günah konularına dair bilgileri ana hatlarıyla açıklamıştır. Kur'an hükümleriyle amel edenler için bir hidayet ve rahmet vesilesi. Allah'ın birliğini tanıyıp ona saygıyla itaat edenler için Allah'ın cömertliğini ve lütufkarlığını bildiren bir müjdecidir. Evet sevgili izleyiciler, 19. bölümü tamamladık. 20. bölüme kadar esen kalınız.